Bakar mısın buraya? Bence bakmazsın, ne dersin? Teşekkür ederim.
Burada palalı bir eleman var.
Hayatı sorgulayan bir eleman.
Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Jeager'ın görevleri arasında fabrikayı kapatmaya çalışıyoruz. Hızlı, kolay ve eğlenceli bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Hadi birlikte hazırsanız videoya geçelim.
Geç abla tutuyorum.
Eyvallah.
Geç.
Sırasıyla mı şey yapıyoruz? A'ya gitsenize. A nerede?
Yukarı gidebiliriz Seo.
Size kötü bir haberim var.
Gidebiliriz Seo.
Size kötü bir haberim var.
Ne? B yukarıda B.
Kötü bir haberim var.
Ben burada bir kablo buldum. Onu takip ettim. Bir şeyleri yapıyorum.
Ne kabuğu onu takip ediyorum şu an.
Bir tanesini yaptım. Poster de buldum zaten.
Bekliyorum bir tane kabloyu ben de.
Sen benim yanıma mı geldin? Cankuş, sesin gelmiyor.
Ne daha demin uzaktayım.
Jeager burada. Jeager bende değil. Jeager bende.
C'yi de buldum. B'yi buldun mu? C'yi de buldum. C'yi de yaptım. Ben B'ye gidiyorum.
İşbirliği diyor. İşbirliği kapıları var bende.
Şu an B'ye gidiyorum valla abla.
Bana biriniz gelsenize. Merhaba. Bakar mısın buraya? Bence bakmazsın, ne dersin? Teşekkür ederim. Biri bana geliyor mu?
B'yi yaptım Furkan ya ben değil. Abi ben değil.
Geliyorum geliyorum sana yürüyorum şu an. Koşuyorum.
Bana
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yarram.
söylüyorum ben değil değil. Ben yapmam.
Yok ki.
Geldim.
Ha, iki tane şey kapısı var şurada, işbirliği kapısı, gel. Biri burada, biri karşıya geçelim.
Hemen.
Karşıda da var, gel.
Hemen. Hemen. Sen kapıları tek başına kırabiliyordun sanki.
O önce şeydeki de özelliği almıştım.
Burada bir düşman var.
Burada bir düşman var.
Biliyorum, gel.
Geldim abla kır kır abla kır kapıyı kaçma. Ya abla. Ya.
Ay Jeager var.
Gel kapıyı kır gel.
Ay Jeager var.
Gel kapıyı kır gel kapıyı kır.
Bu.
Gel gel.
Oğlum Jeager var lan.
Evet.
Yanlışlıkla ölmedim. <laughs> Buldum buldum buldum.
Şey, bendeyken siz nasıl buldunuz, ben bunu anlamadım.
İyi buldum. İşte dolu çıkır. Bak bende hala geldi abla, dikkat et. Aa bebek. Haber? Abla böyle bir çocuğun olsun mu?
Benzer bir hali mi var?
<laughs> Bebek arasında bebek olur.
Aha buldum.
Aa buldum.
Allah.
Furkan'a yardıma gidiyorum.
Gidelim.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok, hallettim.
Furkan'a yardım ettim. Yardım ettim. O Jeager geldi.
Çünkü Jeager bende normal.
Aa buldum.
100 tane tuzağa yakalandım.
Yardıma gidiyorum.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok, hallettim.
Furkan'a yardım ettim. Yardım ettim. O Jeager geldi.
Çünkü Jeager bende normal.
Ver.
O zaman görevi biz de yapıyoruz.
Aa,
O zaman görevi biz de yapıyoruz.
Ver.
aa, bug'da kaldım.
Furkan oyalıyor. Gidelim.
Bak bütün kapıları kapattım ben. Fabrika kapılarını kapat dedi, kapattım. Bir tane kaldı.
Allah seni kahretmesin. Ben diyorum.
Ayı kapattım bak.
Hapşırıyor.
Bir tane kaldı Furkan.
Aa.
Oğlum hani şeydi lan, yapmıştın hepsini.
Bir tane kaldı dedim ya.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
<laughs> Şey, ben gene bir şey yaptım. Galiba ben bir şey yaptım.
Yaptın.
Bir ses duydunuz mu?
Ne?
Yaptın abla. Yaptın.
Hey sen, videoyu beğenmediğini görüyorum. Hemen aşağıya inip videoyu beğeniyorsun. Bekliyorum. Bekliyorum. Teşekkür ederim.
Burada palalı bir eleman var.
Burada palalı bir eleman var.
Hayatı sorgulayan bir eleman buldum ben.
Jeager bende ya.
Furkan antidot var mı?
Ya al Seo al.
<laughs>
Adam ümüğüme kadar sömürdü beni ya.
Furkan can var mı?
Yok kanka. Açıyorum, buldum buldum. Açıyorum düğmesini. Bir dakika bekleteceğim sadece sizi.
Nereye doğru gidiyorsun?
Beni takip ederseniz... Ya. Yine mi yakalanmadım ben ya?
O taraf çok boktan bir yere gidiyor. O tarafa gitme, o çok boktan. Git lan. Çık lan.
Düğmesini de açıyorum.
Oha, ne yapıyorsun abla?
<laughs> Aç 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 aç.
Açtım. Ama bir tane daha lazım.
Ne demek bir tane daha lazım?
Dediğin gibiymiş. Bir tane daha şey lazımmış.
C. Bir tane C yapılmış. ABD yapılmamış.
Tamam. Düğmesini de açıyorum. Açıyorum.
Oha, ne yapıyorsun abla?
Açtım. Aa, bir tane daha lazım. Dediğin gibiymiş. Bir tane daha şey lazımmış. Yapılmamış varmış. Aa, tamam. Yo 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 yo. Bekle. Bitirdim. Bir kapak daha kapattım.
Abla yaptık bunları, yaptık, kapattık. Bak T kaldı, bir tane T kaldı. Tek bak geliyor. Düğme var, düğmeye basacağız.
Vardı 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 vardı. Onu da ben yaptım, bitirdim. Fabrikayı kapat diyor şu anda. Görev bitti.
Abla bunu sen attığında bir şey oluyor mu? Dursana bir yerinde.
Ne yapıyorsun oğlum? İmtihandan çıkmamız gerekiyor. Nasıl çıkacağız?
Ne oluyor abla?
Vardı vardı vardı. Onu da ben yaptım, bitirdim. Fabrikayı kapat diyor şu anda. Görev bitti.
Abla. Abla bunu sen attığında bir şey oluyor mu? Dursana bir yerinde. Korkma da korkma.
Senin kafana şişe fırlatırım senin kafana.
İmtihandan çıkmamız gerekiyor.
Ne oluyor abla? Ne oluyor? <laughs> Ne olduğunu söyle bari.
Hiçbir şey. Pil ve enerjim yenileniyormuş. Oluyormuş bu arada bir şey. Enerjim yenileniyormuş. Oha lan.
Ciddi misin?
Evet.
Ben hiç iyi bir pozisyonda değilim.
Ciddi misin?
Ben hiç iyi bir pozisyonda değilim.
Yine sen de birlikte kaybol.
Ben kaybolmadım da iyi bir pozisyonda değilim.
Gel burada gel.
Kapıyı açmanız gerekiyor. Gelsenize. Neyse kapıyı açıyorum ben, hadi gelin. Ya. Kanamam var. Bakın düşmek istemiyorum.
Yine sen de birlikte kaybolduk.
Ben kaybolmadım da iyi bir kapıyı açmanız gerekiyor.
Gel burada gel.
Gelsenize. Neyse kapıyı açıyorum ben, hadi gelin.
Sana şişe fırlattığım için şişe yok şu an etrafımda.
Ya. Kanamam var. Bakın düşmek istemiyorum.
Halledebilirsin. Yapabilirsin. Arkandayım.
Abla çabuk. Yardım et.
Ben yardım edemiyorum. Kadın başımda bir, ikincisi canım yok, üçüncüsü akıl sağlığım yok.
Ben basıyorum.
Gel Furkan gel. Burada adam gel.
E girelim. Ben bastım işte.
Gir. Ben bastım. Ben açtım kapıyı. Allah Allah.
Ya tamam, her boku sen yapıyorsun zaten. Çekil ya.
12 takım mükemmel.
A artı ne ya?
6 eksi.
A artı nasıl aldın ya?